Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizinle beraber Minecraft hakkında bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Birinci, eğer bir hayvanın ismini Dinner Bone yaparsınız, Dinner Bone yazarsınız. Bir dakika. Yani Dinner Bone yazarsınız ve onu bir hayvana verirseniz arkadaşlar, benim şu anda olmadı. Normalde bir hayvana Dinner Bone diye bir ad verirseniz ters yatar, böyle. Böyle gider, ters gider. Şu anda 1.8.6 sürümünde olan bir şey bu. Eğer sizin telefonunuzda 1.6.5 6 1.0.6 sürümü varsa sizde olur. İkinci hilemiz. Eğer bir sürü bir sandık varsa ve sandıkların arasında su varsa sandıklar sayesinde kenarlarından tutup çıkabiliriz. Sıradaki. Eğer madenin altında hangi mücevherin olduğunu görmek istiyorsanız madenin üzerine cam koyarak altında ne olduğunu görebilirsiniz. Ve bu sayede altındakini hem lavı kaybedip hem de altındakini alabilirsiniz. Sıradaki. Eğer suyun altına girdiğimizde sınırsız hayatta kalmak istiyorsak bir yere gidip oraya bir meşale koyarsak hemen bir dakika. Oraya bir dakika, yani şöyle. Arkadaşlar, eğer bunu 1.6.5 sürümünde denerseniz işinize yarayabilir. Sıradaki. Minecraft'ta nedense bir sandığın üstünde tahta blok olursa açamıyoruz ama bir cam olursa açabiliyoruz. Sıradaki. Eğer kılıcınız kırıldıysa yeni gelen özellikle kılıcınızı kılıca koyup yeni sapasağlam bir kılıçla herkesin içinden geçebilirsiniz. Sıradaki. Minecraft yeni gelen özellikle artık kıyafetlerimizi bile yakabiliyoruz bazenleri.
Sıradaki. Eğer bir zombiyi suda boğarsanız, tabii ki de gelirse ben geleceğim. Sıradaki. Eğer bir koyunu sıkıştırıp bir dispenser'ın içine de bir makas koyarsak koyunu buradan direktmen yününü alabiliriz. Sıradaki. Diyelim ki kendimize bir kale oluşturmak istiyoruz ve kalenin sadece şuraları böyle. Kalemizi güzelleştirmek için buraları böyle buraya böyle koyup ve sonra da bu ve artık buradan asla ve asla bir creeper patlasa bile kimse ölmez. Sıradaki. Bir tane şalterle tamı tamına 5 tane redstone lambasını yakabiliriz. Sıradaki. Bir slime'la bir blok kaldırabiliriz ama bir slime istediği bloğu kaldırır ama kırılmayan taşla obsidiyeni asla bir şekilde kaldıramaz. Sıradaki. Sıradaki şeyi şu anda yapamam ama size söyleyeceğim. Eğer daha hızlı balık tutmak istiyorsanız yağmurlu havalarda çıkmanız daha güzeldir. Sıradakine geçelim. Her zaman su lavdan daha büyük yayılır. Lava baktığımızda lav çok az bir yer kaplıyor. Ama suya baktığımızda ondan daha büyük bir şey görebiliyoruz. Aralarında milyon kadar fark var. Sıradakine geçelim. Minecraft yeni gelen güncellemelerle artık sadece çapayla değil kürekle yeni gelen şeyle kürekle bloğumuzu köylerde kullanılan blokları çevirebiliriz. Sıradakine geçelim. Sıradaki bir sandığı üstünde çim varsa açamayız ama çim tarım yapılacak çime dönüştürdükten sonra açabiliriz. Sıradakine geçelim. Suları bir plakayla koyabiliriz ve gün ışığı sensörüyle kapatabiliriz ve özellikle tuzak kapısıyla kapatabiliriz. Ve bunlarla daha güzel bir şelale bile yapabiliriz. Sıradakine geçelim. Diyelim ki buradan gelen bir arkadaşınız buradan gitmesi gerekiyor ve yanlışlıkla buradan gidiyor. Oraya bir kızıl taş koyup oranın yerini değiştirebilirsiniz. Bakın yerleri değişiyor. Sıradakine geçelim. Aslında bu bir hile. Fark ettiyseniz Minecraft'ta Rayın tam şurası bir kazmadır. Şurası bir kazmadan yapılmış ibarettir. Gizli kapıyı direktmen hiç uğraşmadan direktmen tablo koyarak, yani tuval koyarak yapabilirsiniz. Ve bunun yapımı bayağı kolaydır. Yani yapmanız çok kolay. Ve gizli kapımızın herkes bulabileceği bir yerdeyse o zaman gizli kapımızın arkasına kapı koyarak insanların girişini komple engelleyebiliriz. Ve sonuncu olarak rayları pistonla da itebiliriz. Ve diyelim ki bizim bir arkadaşımız buradan geliyor ve ölüme gidiyor. Ve onu ölmemesi lazım ve hemen bu taktiği yaparak arkadaşınızın kurtulma ihtimali daha fazladır. Ve videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok emek verdim. Video sıralarında bayağı zor oldu. Ama videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.